Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir çorba yapmak istiyorum. Bu çorbamın ana malzemesi benim aslında bir gün önceden kalan beyaz pilavım, pirinç pilavım varsa ondan yapıyorum. Yoksa bir çay bardağı kadar pirinci haşlayıp yine böyle sütlaç kıvamına gelecek şekilde pişiriyorum. Ondan sonra da diğer malzemelerimizi karıştırarak çorbamızı elde ediyoruz. Söylediğim gibi eğer varsa bir gün önceden bir pilavınız, bir bardak ayırarak yapabilirsiniz veya bir çay bardağı pirinci haşlayarak yine aynı çorbayı elde edebiliriz. 2 kaşık yoğurdum var, 1 kaşık unum var, tuzum var, karabiberim var, bir yumurta sarısı var. Burada 50 gram kadar kıymam var ve bir tatlı kaşığı kadar da irmiğim var. İrmik koymamın sebebi köfteleri çok daha güzel tutması için ve tadında değişiklik yapmayacağı için irmik kullanıyorum. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Çorbamın böyle soslu kısmını şu anda tenceremde karıştırdım ve ocağa alıp yavaş yavaş karıştırarak pişireceğim. Bu arada da ben içine hazırlayacağım küçük küçük köftelerimi burada yavaş yavaş yapacağım. Minik minik köfteler olacak. Onları da böyle tavada biraz çevirttirdikten sonra çorbamıza ilave edeceğiz. Kıymamı böyle yoğurdum. Çok az bir kıyma söylediğim gibi. Yanıma su alarak şimdi bunları küçük küçük misket köfteler elde etmiş olacağız.
Köftelerimi böyle minik minik hazırladıktan sonra şimdi tavama biraz sıvı yağ aldım. Ve tavamda şöyle onları bir güzel hafifçe çevirtirerek kızarttıracağım. Çok az ama olacak. Şimdi arkadaşlar köfteleriyle beraber de birkaç taşım kaynattıktan sonra üzerine yağını hazırlayacağım. Çorbam pişti arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Mis gibi kokusu. Şimdi tabağıma alıyorum. Yağımı da kızdırdım. Tereyağında kırmızı biber, nane. Evet. Çorbam hazır arkadaşlar. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın. Beğeni, yorum yapmayı lütfen unutmayalım.